Herkese merhabalar, ben Can İlgezdi. Bugün 4,5 aydan sonra ilk defa video karşısına geçiyorum. Instagram'da biliyorsunuz en son söylemiştim. Artık ben YouTube'u bırakıyorum. Çünkü sakalla ilgili problemimi artık çözdüm. Biliyorsunuz 4,5 aydan sonra beni bu video karşısına geçiren şey GC Bartman'ın yeni çıkartmış olduğu mavi su ürünü. Bu ürünü dün akşam tanıttılar. Bu ürün arkadaşlar çıkmadan önce dedim ki bu ürün çıkmadan önce bana numune gönderebilir misiniz? Yani taslak halindeyken numunesini alıp kullanmak istiyorum. Zaten YouTube'u da bıraktım. Biraz etki ederse ne ala demiştim. Bana 3 ay önce daha mavi su taslak halindeyken numune gönderdiler. Şu şekilde göstereyim. Ben bundan neredeyse 2 kutu bitirdim. 2 tüp bitirdim. Bu da 3. tüpüm. Bunu 2 kutu bitirdim. Bitirdikten sonra bu ürüne geçtim. Tam bu ürüne geçerken zaten GC Bartman dün satışları açtı. Kutu tasarım yapılmış. Şu şekilde de GC Bartman yeni ürününü piyasaya sundu. Bu da onun numunesi. Yani bu da yapılmadan önce ben dedim ki bana normal bir şişe gönderin. Ben bunun etkisini çok merak ediyorum. Ben artık YouTube'u bıraktım. Yani ufak tefek şeylerinde boşluklar falan var. Ben kullanmak istiyorum. Sağ olsunlar bana bunu gönderdiler. Biliyorsunuz normal şartlarda YouTube karşısına artık geçmeyecektim. Artık işlerim var, gücüm var. Artık YouTube'da uğraşamıyorum. Ama ben tekrardan video karşısına geçtim. Bunun sebebi bu ürün. GC Bartman'ın yeni çıkartmış olduğu ürün. 2 aydan beri bu numune içeriği kullanıyorum. Bu ürün boşluklarımı, özellikle şu bölgeyi, bakın şu bölgeleri, bakın şu bölgelerde sadece şu kısım, şu kısımlarda inanılmaz derecede tüylenme yapmaya başladı. Bakın. Bunu büyüttüler. GC Bartman yaklaşık 4 aydan beri geliyor, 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 geliyor diyor. Üstüne basarak her gün video çekti. Bakın ben de şu zamana kadar çok fazla ürün denedim. Biliyorsunuz sakalla ilgili çok fazla sakal gürleştirme, sakal yağı, işte doğalından en çok ürüne kadar. Beni yani zaten az çok tanıyorsunuz. Ama bakın bu GC Bartman'ın yeni ürünü kadar direkt etki eden bir ürün ben şu zamana kadar görmedim. Yani sakal gürleştirme veya sakal çıkartma probleminiz varsa bu ürünü kesinlikle denemeniz lazım. Dediğim gibi bu formülü bana göndermişlerdi. Bunun içerisindeki formül bu. Göndermişlerdi. Bir Allah'ın kulu da tekrardan bana bu kamera karşısına geçirmezdi. Ben şunu söylüyorum. Şu zamana kadar bana mesaj atan arkadaşlarımız oldu. Abi ben işte senin söylediğin ürünleri denedim. Ya bana etki etmedi. Üzülüyorum. Gerçekten de üzülüyorum. Çünkü sakal problemi çok ama çok tehlikeli bir şey. Çünkü senin dış görünümü direkt etkileyen bir şey. Erkekler için gerçekten de yani çok çok önemli bir problem arasında geliyor sakal problemi. Ben de artık yani kendi sorunumu çözdüm. 4,5-5 yıldan beri de sakalla ilgili hizmet veriyorum. Artık bırakıp gidecektim. Bir tasarım yapmışlar. Tasarım falan filan zaten kutusu mutusu benim hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Alttan söyledim. Ama Bu içerisine artık ne koydular? Son artık GC Bartman zaten diğer bütün ürünlerini piyasadan sildi. Şu an sadece satılan tek şey GC Bartman mavi su. Zaten ödüllü bir hoca ile çalışıp da yapılan bir tarif. Gerçekten de mükemmel bir ürün çıkartmışlar. Olmayan bölgede, olmayan şu bölgede tüylenme yapıyor arkadaşlar. Bakın şu kısımda tüylenme yapıyor. Bu üründe kullanır kullanmaz bu kutu bittiğinde ufak tefek size etki veriyor. Zaten görüyorsun. Ha, bu ürün bana artık etki etmeye başladı. Ve devam etmek etmemek size kalmış bir şey. Ayrıca bu ürünü aldığında İnstagram hesaplarından satın aldığınız zaman her ay boyunca temasa geçiyor ve düzenli olarak sakal gelişimi almış mısın, almamış mısın vesaire kişiye özelde ekstra yöntemler sizlere söylüyor. Bu da zaten Türkiye'de böyle bir uygulama yok. Bartman mavi su Türkiye'den kaldıracak, onu size söyleyeyim. Yani bu sakal problemi artık bitecek. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.